Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne ya, neyse. Bugün sizinle birlikte eğer bir video çektiğinizde telif yerseniz, eğer telif yazıyorsa ne demek, ne olur, nasıl bir şey olur, kanal kapanır mı, kanal kapanır mı? Size arkadaşlar hepsini açıklayacağım. Şimdi diyelim ki, diyelim ki bir tane V S videosu çektiniz. O da müzikli arkadaşlar, tamam mı? Attınız, baktınız videoda telif hakkı diye bir şey yazıyor. Sonra sonradan da bir tane böyle uyarı işareti geliyor arkadaşlar. O ne demek? Telif geldi ya. Eğer o videoyu silmezseniz bir hafta boyunca kanalınız kapanacak ve geri açılacak. Veya kanal kapanmadan şey kanal kapanmadan önce telif ya YouTube tarafından silinir ya da bir hafta boyunca kanal kapatılır. Yani bilmiyorum, ben böyle duyuyorum. Sanırım telif siliniyormuş kendi kendine ya bir süre sonra YouTube siliyormuş ya da öyle bir şey yok. Bir hafta kapanıyor. Eğer iki hafta iki telif hakkı olursa iki tane telif yerseniz ya bir ay boyunca diyeceğim de bir ay boyunca değil, böyle iki veya üç hafta kanalınız kapanıyor. Eğer üç tane telif alırsanız arkadaşlar o zaman kanalınız tamamen kapatılıyor demektir. Şimdi ve arkadaşlar şu şey demek, hem o videodan para kazanabiliyorsunuz ve benim hiçbir videomda şu anda telif hakkı diye bir şey yok arkadaşlar. Ve ben yoksa para mı kazanıyorum bilmiyorum çünkü telif yazmıyor. Para kazanıyor muyuz? Nereden bakılıyor? Yoruma yazın. Neyse. Sonra ben bir tane V S videosu çektim arkadaşlar. Tamam, ondan sonra yükledim YouTube'a, güzel. Tabii ilk deneme bir o kadar fazla her şeyi bilmiyor. Animasyon falan eklemedim yazılara. Sonra attım, baktım telif hakkı yazıyor. Sonra sildim, attım. Ondan sonra müziği farklı bir ses şekilde değiştirip <laughs> geri attım, yine telif hakkı yazdı. Sonra bir daha attım. Ve telif hakkı gitti arkadaşlar. Sonra YouTube'da tamamen çıktım. Sonra geri girdim, belki telif hakkı gelir diye baktım, yok. Sonra birkaç V S videosu attım. Onlar da hiç telif hakkı demedi. Baya güzel arkadaşlar. Güzel V S videoları çekiyorum bu arada. Yani telif yememeye çalışacaksınız. Böyle mesela müzik koydunuz arkadaşlar. Şöyle müzikte şöyle bir şey var. De de la la de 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 de. Mesela böyle örneklerde o şarkıda şöyle. Senin ananı si Sen hiçbir boka yaramıyor öyle. Belki böyle küfürler olabilir veya birisi böyle her sokağın ben de he motherfucker, eğer o motherfucker diyorsan oraya sansürleyebilirsiniz. Bu videodan sonra CapCut'u nasıl kullanabilirsiniz, nasıl V S videosu çekilir onu öğreteceğim. Ben de yeni öğrendim. Çok istiyordum. Yaptım. Neyse. İşte böyle. O yüzden ee, küfür şey, küfürlü videolar, küfürlü müzikler seçmemeye çalışın. Böyle güzel, en çok kullanılan böyle punk şarkıları, ondan sonra pop şarkıları, sonra işte böyle ya böyle güzel müzikler bulun. Mesela After <coughs> After Dark. Eğer Skibidi tuvaletle ilgili çekiyorsunuz ve Titan Speakerman varsa Everybody Wants to Rule the World öneriyorum da istediğim şarkı yok. İşte telif yemeyeceksiniz ve bazı kişiler arkadaşlar telif yerseniz yok para cezası alır bin lira, on bin lira, yok mahkemeye gidersin falan filan demişler. Asla inanmayın, öyle bir şey yok. Yani bir telif hakkı yedik, niye mahkemeye gidelim, amına koy. Öyle şeyler yok arkadaşlar, inanmayın. Mahkeme yok, para cezası yok. Yani üç tane yerseniz kanalınız kapatılır. iki tane yerseniz birkaç hafta kapatılır. Eğer bir tane yerseniz sadece bir hafta boyunca kanalınız kapanacak arkadaşlar. Küfürlü video seçmeyin. Bu dikkatli, o dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve böyle ee, mesela böyle, böyle bir tane film beğendiniz. O filmi edit olarak yapacaksınız. Böyle çok fazla kan, böyle farklı farklı şeyler, böyle cinsel içerikli şeyler falan atmayın. Telifi yersiniz eğer gider kanalınız kapanır gider. Eğer üç tane yaparsınız tabi. Videonuzu size ne telif hak ediyorsa ya da benim gibi ben sürekli sil yükle sil yükle sil yükle yaptım. Öyle oldu. Belki eğer yine telif yersem öyle yaparsam olur mu bilmiyorum da. Telif yemeyeceksiniz ve telifle ilgili her şeyi anlattım arkadaşlar. Telif yememeye dikkat edeceksiniz. Kanalınız yoksa üç tane de kapanıyor. Mahkeme diye bir şey yok. Para cezası yok. Videona para kazanmıyorsunuz. Bu demek eğer büyük bir YouTuber'sınız, bayağı aboneniz varsa zaten para kazanabilirsiniz. Ve yanında uyarı işareti olacak böyle üçgen şekil. Nasıl yapılıyordu lan o? Heh, üçgen şekilde arkadaşlar bir uyarı işareti olacaktır. Ve dikkat edin telif yememeye, müzikte küfürsüz olacak. Şimdi videomuz burada bitsin. Size eğer telif yerseniz neler olur, nasıl şeyler olabilir, eğer kanal kapanacak mı, mahkeme var mı, falan falan filan.
İşte onları anlattım arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bana yorum yazabilirsiniz. Çünkü yorum açık, V S videoları çektim yani. Oradaki yorumlar açık arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Korku oyunu çekeyim mi lan?